Ne oldu? Neden? Nasıl geçti? Yani yeter mi benim ona vaktim ya? Olsun, şimdilik böyle olsun. Tamam. Şey yap bakayım, linkle partiye. Daha erken bir saatte görüşelim, konuşalım. Yine de. Daha bugün seni andım ha. Olsun, şimdilik böyle olsun. Linkle partiye. Dışarı atıyorum kendimi. Dışarıdayım sürekli. İş çıkarıyorum kendime. Öyle büyük bir problem yok yani. Kanatlarım şekil, önümden çekil.
Ne oldu? Neden? Nasıl geçti? Pardon, ben karıştırdım ya. Yani yeter mi benim ona vaktim ya?